Bayram günler için Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ne yapardı ve dinimizin tavsiyesi nedir diye sorduğumuzda şöyle maddeler halinde sizler için hazırladım. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bayram günü için ilk önce gusül abdesti alırdı ve temiz elbiselerini, güzel elbiselerini giymemizi dinimiz tavsiye ediyor. O şekilde ne yapmamız lazım? Camiye doğru gideceğiz inşallah. Üçüncü maddemiz ise namazdan önce Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam hurma yerdi. 1, 3, 5 ve 7 tekli hurmalar yerdi. Enes radıyallahu anh anlatıyor. Diyor ki ne? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam namazdan önce hurma yer idi. Biz onun oruçlu olmadığını yediği hurmadan anlar idik. Zaten biliyorsunuz bayram günlerinde oruç tutmak haramdır. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan günümüze gelen güzel bir adet. Ne yaparız? Gelen misafirlerimize şekerler ikram ederiz, tatlılar yaparız, çikolatalar yaparız. İşte o adet Efendimizin o bayram günü, özellikle Ramazan bayramı günü hurma yemesinden anlıyoruz. Kurban bayramında da Efendimiz ne yapardı? Kesmiş olduğu kurbanın etiyle ilk yiyeceğini yer idi. Yine dişlerimizi fırçalamamız güzeldir. Yanımızdaki kardeşimizi rahatsız etmemek adına güzel kokular sürmemiz Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın sünnetlerindendir. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam camiye yürüyerek gider idi. Araçlarımız olabilir ama biz de yürüyerek camiye gitmeye gayret edelim ve yürürken de farklı yolları kullanırdı Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Bu anlamda da yürürken tekbir yani Allahu Ekber, Allahu Ekber diyerekten tekbir getirerek gitmemiz güzeldi. Bayram namazından önce fitrelerimizi artık vermemizi bizlere söylüyor idi. Fitrelerimizi sahibi ile artık buluşturmamız gerekir. Camiye geldik, hocamızın vaazını dinliyoruz ve bayram namazımızı kıldık. Hemen çıkmıyoruz. Hutbeyi dinlememiz bu anlamda gerekir. Hoca olduğumuz için bu konuda muzdaribiz. Namazı kılıp hemen çıkanlar oluyor. Bekleyelim, hutbeyi dinleyelim. Sonrasında camimizi yavaşça terk edebiliriz. Bugün bayram olduğu için küskünlüklerimizi, dargınlıklarımızı, kırgınlıklarımızı bir kenara bırakalım. Annemizle, babamızla, eşimizle, evlatlarımızla, komşularımız ile güzel bir şekilde bayramı bayram havasına geçirmeye inşallah gayret edelim. Çevremizde kırgınlar, küskünler var mı? Olabilir. Onlara aracı olmak çok büyük bir sevaptır. Bunu da ihmal etmemeye gayret edelim. Son maddemiz ise mezarlıklarımızı ihmal etmeyelim. Gidelim oraya, dualarımızı okuyalım, Kur'anlarımızı okuyalım ve kendimizi güzel bir şekilde hesaba çekip ona göre yaşamaya gayret edelim inşallah. Rabbim ömrümüzü Ramazan eylesin, ahiretimizi ise bayram etsin diyelim inşallah. Hayırlı bayramlar. Allah'a emanet olun. Dostça kalın.